İbrahim Karagül, Panama Sızıntısı. Kara para patronları kaç ülkeyi karıştıracak? <clears throat> İbrahim Karagül, Panama Sızıntısı. Kara para patronları kaç ülkeyi karıştıracak? Panama belgelerinin yayınlanması beni ciddi biçimde endişelendiriyor. Çünkü bunu bir kara para operasyonu olmadığını, vergi meselesi olmadığını, kayıt dışı para trafiğini insanların gözlerinin önüne serme kaygısı taşımadığını, çok daha büyük bir hesabın, hesaplaşmanın, projenin uzantısı olduğunu düşünüyorum. Bu gerçek, adres seçilen ülkelerde büyük istikrarsızlıklar, toplumsal infialler, iç isyanlar ve çatışmalar çıkarılacağı anlamına geliyor. Bu ülkeler, sızıntının arkasındaki patronların güçlerin çıkarları doğrultusunda yeniden dizayn edilmek istenecek demektir. Yeni bir kasırga, fırtına yaklaşıyor demektir. Küresel ölçekte yeni bir müdahale şekli denenecek demektir. Yeni Kadife Devrim, Arap Baharı, Gezi terörü mü? Hedef ülkelerin siyasal kadrosu değiştirilecek, operasyonu yürütenlerle daha uyumlu kadroların ve liderlerin önü açılacak ve o ülkeler denetim altına alınacak demektir. O ülkelerin özgürlüğü, bağımsızlığı tehdit edilecek, belki uzun süreli istikrarsızlığa sürüklenecek demektir. En azından proje böyledir, bu yönde seyredecektir. Operasyonun büyüklüğü henüz ortaya çıkmadı ama daha birkaç gün içinde bu yönde işaretler belirginleşmeye başlamıştır. WikiLeaks belgeleri gibi, Kadife Devrim projeleri gibi, Türkiye'deki Gezi terörü gibi, Arap Baharı'nın sabote edilmesi gibi dünyanın bazı ülkelerine yönelik yeni bir siyasal müdahalenin, yeni bir toplumsal operasyonun geleceğine hazırlıklı olmalıyız. Dikkat edilirse genelde bizim coğrafya, Latin Amerika, Asya ülkeleri üzerinde oynanmaktadır. Onların toplumsal hassasiyetleri provoke edilmektedir. Batı ile uyumsuz görünen, ona itiraz eden, kendi yolunu çizmeye çalışan ülkeler, liderler, siyasi kadrolar ve siyasi söylemler öne çıkarılmaktadır. Bu bir istihbarat operasyonu. Her sızıntı bir operasyondur. Her deşifre bir siyasi projenin ve geleceğin işaretlerini verir. Bizler çoğu zaman bu tür bilgileri bir aklama, temizleme, kirli dosyaları ortadan kaldırma zannederiz. Hukuk, adalet, vicdan çerçevesinden bakarız. Öfkelerimizi, itirazlarımızı bu kişi ve ülkelere yönlendiririz. Siz sanıyor musunuz ki birileri bu bilgileri ele geçirip tamamen vicdani sebeplerle insanlık onuru ve adalet adına büyük bir hizmet aşkıyla servis ediyor? Bütün insanlığı bu çirkin sömürü düzenine isyan etmeye davet ediyor. Bu yönde bir bilinç oluşturmaya çalışıyor. Sanmayın, temkinli olun, hatta tedirgin olun. Operasyonu yürütenler o çirkin düzenin tam merkezindeler. Küresel finans gücünün odağındalar. Muhtemelen bir örtülü operasyon yürütüyorlar ve eminim ki Amerika istihbaratından İngiliz istihbaratına ve Alman istihbaratına kadar herkes bir şekilde bu işin içinde.
Kayıt dışı ekonomiyi o patronlar yönetiyor. Çünkü küresel ölçekte kayıt dışı ekonomiyi, para trafiğini bu merkezler yönetiyor. Bu işler onların bankaları üzerinden, istihbarat organları üzerinden, taşeron şirketleri üzerinden organize ediliyor. Küresel ölçekte ekonomik çatışma bu merkezle dünyanın geri kalanları arasındadır. Bu anlamda gerçekten bir dünya savaşı yaşanmaktadır. Dünya ekonomisini yönetenler bu gücün dünyayı da yönetme gücünün kaynağı olduğunu biliyorlar. Yıllardır da dünyayı böyle yönetiyorlar. Küresel iktidarı paylaşmaya yanaşmadıkları için de çatışmalar çıkıyor. Bir türlü çözülemeyen ekonomik kriz işte bu paylaşımın yapılamamasından, yeni ortaklara itiraz edilmesinden kaynaklanıyor. Transatlantik merkez ekonomik patronluğunu da küresel iktidarını da kimseyle paylaşmıyor. Bu paylaşım yaşansa ekonomik kriz de çözülecek, güç haritası netleşecek. Kaynaklar üzerindeki savaş hafifleyecek. Bu rahatlama bizim coğrafyadaki çatışmaları da büyük oranda ortadan kaldıracak. Ama öyle değil. Çatışma her geçen gün daha da sertleşiyor. Kaynaklar savaşı bizim coğrafyada harita taslaklarına dönüşüyor. Küresel çatışmanın bedelini biz ödüyoruz. Demokrasi kartı bitti. İç isyan kartı devrede. Batı işte bu iktidarı hiç paylaşmayan merkez, baş kaldıran her güce saldırıyor. Onu zayıflatmaya, yeni bir aktörün ortaya çıkmasını engellemeye çalışıyor. Bu amaçla daha önce demokrasi kartını kullanırdı. Sonra insan haklarını kullanımını açtı. Arada bir ülkelerde ekonomik krizler pazarladı ve o ülkeleri çökertti. Bunlar hep diz çöktürmeye, itaat ettirmeye dönük müdahalelerdi. Ama on bir Eylül saldırılarından sonra Amerika ve Avrupa'da bütün vatandaşlık yasaları, iç güvenlik yasaları, göçmen yasaları değiştirildi. Olağanüstü hal yasalarına benzer insan haklarını hiçe sayan çok ağır yasalar çıkarıldı. Bu durum demokrasi ve insan hakları kartını onlar için kullanılamaz hale getirdi. Ama durmadılar. Hedef ülkelere iç isyanlar, ayaklanmalar servis ettiler. Gürcistan'da, Ukrayna'da kadife devrim müdahaleleri uygulandı. Bunlar ekonomik, jeopolitik müdahalelerdi. O ülkeler tamamen istikrarsızlaştırıldı. Ardından WikiLeaks belgeleri yayınlandı. İlk bakışta bunun insani, vicdani tarafıyla ilgilendik. Çok geçmeden işin gerçek yüzü ortaya çıktı. Gezi on yedi Aralık terör ve yeni dalga. Arap Baharı patladı. Bütün Arap dünyası patlamak üzereydi zaten. Otoriter yönetimler on yıllardır kitleleri baskı altında tutuyordu ve bu bir şekilde patlayacaktı. Ama ilk bakışta bir halk devrimi, özgürlük mücadelesi olarak başlayan isyanlara müdahale edildi. Onları yönettiler ve Arap Baharı'nı bile coğrafyanın istikrarsızlaştırılması yönünde kullandılar.
Türkiye'de bütün bunlar denendi. Önce Gezi terörünü planladılar. Ülkeyi Ukrayna'ya çevireceklerdi. Olmadı on yedi Aralık servis edildi. Ülkeyi Mısır'a çevireceklerdi. Dikkat edin, bu müdahale yolsuzluk söylemi üzerine kurgulandı. Başaramadılar, terörü yeniden sahaya sürdüler. Türkiye nasılsa buna direnemezdi. Örgütler birleştirilmiş, hazırlıklar yapılmıştı. Ama Türkiye terör konusunda şaşırtıcı bir reaksiyon gösterdi. Hiç beklenmedik bir sertlikte müdahaleye başladı. Bu oyun bozuldu. Muhtemelen şimdi yeni bir senaryo deneyecekler. Bu senaryonun siyasi söylemi on yedi Aralık'ta ortaya atılmıştı zaten. on yedi Aralık bir model olarak kullanılacak. Bir ayrıntıyı hatırlayın. Türkiye'de denenen her şey daha sonra küresel ölçekte deneniyor. Mesela yirmi sekiz Şubat bir darbe senaryosuydu ve uluslararası bir projeydi. on bir Eylül sonrası bütün dünyada aynı yöntem denendi. Batılılar on yedi Aralık modelini de birçok ülkede denemeye girişeceklerdir. Anlaşılıyor ki on yedi Aralık müdahalesini planlayanlarla Panama belgeleri arasında bir bağ var. En azından söylem ortaklığı var. Onların demokrasi, insan hakları ve değerler üzerinden bölgemize ve dünyaya söyleyecek hiçbir sözü kalmadı. Kredileri tamamen tükendi. Yeni bir yol keşfettiler. En provokatif yöntem buydu. Kitleleri harekete geçirmek için en hassas oldukları alanları istismar edeceklerdi. Zaaf alanları üzerinden projeler geliştiriyorlardı artık. Yolsuzluklar, kayıt dışı trafik, mezhep savaşı gibi. Dikkat edin. Panama belgeleri bu anlamda yeni bir sürecin başlangıcı olabilir. Şimdi Rusya'yı vuruyorlar, Pakistan'ı vuruyorlar. Belki Türkiye'yi vuracaklar. Hedeflerindeki başka ülkeleri de yıpratacaklar. İşte tam o sırada içerideki operasyonel güçleri harekete geçecek, bazıları da saflıklarından bu dalgaya katılacaklar. Bütün bu sızıntıların bir şekilde Soros çevreleriyle bağlantılı olması da bu tezi besler nitelikte. Trilyon dolarları onlar yönetiyor. Kara paranın patronları, kayıt dışı ekonomiyi yöneten açgözlüler, milletlerin bu yöndeki hassasiyetlerini istismar edip hükümranlıklarını sağlama alma derdinde, itiraz edenleri saf dışı etme çabası içinde. Dünya ekonomisinin yüzde ellisi kayıt dışı bana göre. Bu ekonomiyi işte bu merkezler yönetiyor. Sadece Orta Doğu'da yıllık bir trilyon dolarlık kayıt dışı para dolaşıyor ve bu parayı da onlar yönetiyor. Bütün bunlar istihbarat servisleri üzerinden yürütülüyor. Panama belgelerinin de bir istihbarat operasyonu olduğunu, küresel ölçekteki ekonomik savaşın bir parçası olduğunu, hedef ülkelere yönelen siyasi ve toplumsal yıkım projelere barındırdığını asla unutmayın. Bu operasyonlardan o kadar çok gördük ki, direnme hattının ülke ve millet sevgisinden geçtiğini keşfettik. Siz siz olun, bu tür senaryoları hemen sahiplenmeyin. İbrahim Karagül, Yeni Şafak.